Bitenler videosu. Yine aynı bluzla. Aynı bluzla aynı videoyu çekiyorum. Ama yine aradan epeyce zaman geçmişken. Severseniz daha sıklıkla yaparım dedim. Sevdiğiniz ama yapamadım. Bundan sonra daha sıklıkla yapmayı umuyorum. <laughs> Hadi başlayalım. Yine ağız bakımıyla başlayalım. Şuradan bir duman geliyor ya. <laughs> Buradan. <laughs> Yeni yıla güzel kokularla girelim. Bir önceki videoda bitenler videosu Zubio'nun bu metal tüpteki diş macununu koymuştum. Bitti diye. Orada da demiştim ki dibini bir sıyırırım. Ay dibini sıyırdım. Dibinden böyle kaç kez daha kullanabileceğim diş macunu çıktı. İnanılmaz yani. O yüzden de bu videoya yine ekliyorum. Dibini öyle sıyırdım ki baksanıza. Bildiğiniz sıyırdım. Sıyırdım. Dibini görmeyen. Zubio'nun bu diş macununu seviyorum. Endüstriyel diş macunlarından vazgeçemeyenler için çok iyi bir alternatif olduğunu düşünüyorum. İçeriği de iyi, işe yaraması da iyi. Metal tüpte olduğu için de bunu böyle birazcık temizledim. Yani sudan geçirdim. Ve bunu geri dönüşüm kutusuna atacağım. Öneririm. Daha önce göstermemişim, kenarda köşede kalmış. Aslında bu 6 ay içerisinde kullanmadım ama ya da bir göstereyim istedim. Otama'nın bu diş macunu. Böyle bir yağ kıvamında. Önceden bunu kullanıyordum. Öneririm. Kullanabilirseniz böyle yağ kıvamında diş macunu kullanabiliyorsunuz. Bunu kullanın, öneririm. Bunu, bu kavanozu ben Otama'ya, Merve'ye geri göndereceğim. Epey'e bırakacağım. Sudan geçiririm ama zaten o kendisi sterilize edecektir. T-Brush'ın bu ürününü kullandım cam kavanozda. Geçen videoda da göstermiştim diye hatırlıyorum. Bu aktif karbonlu. Ya bir önceki sanki naneliydi diye hatırlıyorum. Aktif karbonlu da güzel. Aktif karbonun diş beyazlatma özelliği var diye hatırlıyorum. Bunlar tablet şeklinde ağzınıza atıyorsunuz diye böyle zaten köpürüyor kendiliğinden. Tablet formdaki ürünleri seviyorum. Yanımda taşımak da çok kolay. Yani gün içerisinde dişlerimi fırçalayacağım zaman bir iki tane de bundan atıyorum. Seviyorum. Bir de bu cam yeniden kullanılabilir bir ambalaj. Aynı zamanda bu metal kapağı da öyle. Bunu geri de dönüştürebilirim. Ama ben bunu temizleyip içinde bir şeyler koyup ya kendim kullanırım ya da arkadaşlarıma veririm. Mesela nemlendirici ya da deodorant gibi şeyler. Mesela burada yine T-Brush'ın bir diş macunu kavanozunu soya mumundan nemlendirici yaptım. Yağ bazlı bir nemlendirici. Ben kendi deodorantımı ve nemlendiricimi yapıyorum ve yapmışken de bazen fazla yapıp arkadaşlarıma veriyorum. Düzenli olarak kullanan arkadaşlarım var. Bunu geri dönüşüme atmayacağım ama atılabilir. Yine ağız bakım ürünleriyle devam edelim. Bu Vianurla'nın susam yağı. Susam yağını sabahları dişlerimi fırçalamadan önce oil pulling için kullanıyorum. Oil pulling yapmıyorsanız kesinlikle yapmanızı öneririm. Her sabah yapamayabilirsiniz ama haftanın böyle 2 günü, 3 günü kesinlikle yapmanızı öneririm. Herhangi bir temizleyici ürün kullanmadan, su içmeden oil pulling yaparsanız ve dilinizi kazırsanız Harika bir güne başlıyorsunuz. Kesinlikle öneririm. Bu cam şişeyi de temizleyebilir, yeniden kullanabilirim. Geri dönüşüme de atabilirim. Cam olduğu için geri dönüşüme uygun. Geri dönüşüme gidecek diye düşünüyorum. Burada Vianurla çok vizyon sahibi bir marka. Aslı'ya belki danışabilirim. Bu kavanozları ne yapıyor, geri alabilir mi diye. Eğer bu konuda bir gelişme duyarsam sizi de haberdar ederim. Tabii yaz geçirdiğimiz için güneş kremleri ve sinek kovucu ürünler kullandım. Sinek kovucu ürünlerde yine Vianurla'nın kendi setini kullanıyorum. Daha önceden de size göstermiştim diye hatırlıyorum. Vianurla'nın o uçucu yağlarından bir tanesi bu lavanta bitti. Bu camda. Bakın çok uzun süre kullanıyorsunuz. Damla damla kullanıyorsunuz gerçekten ve kendiniz yapıyorsunuz. Yani kullanmayacağınız zaman yapmanıza gerek yok. Bu lavanta bitti. Başka bir lavanta alıp yapmaya devam edebilirim. Bu gibi kendiniz yapabileceğiniz ve çok kolay yapabileceğiniz şeyler bunlar. Suya böyle birkaç damla bundan koyuyorsunuz. Birkaç tane başka bir şeyden koyuyorsunuz. Ve kendi kendinize bunu planlamıyorsunuz aslında. Bu kitler bu şekilde satılıyor. Bu kitleri kendiniz yapabilirsiniz. Yani bundan bahsediyorum. Bu uçucu yağ bitti. Bunu geri dönüşüme atacağım. Ve sinek kovucu için yeni yeni bir şeyler almama gerek kalmıyor. Bakın yıllardır aynı şeyleri kullanıyorum. Ama bu sene Badecanlar bana yaz akşamını gönderdiler. Bunu kullandım. Bu yaz akşamı tabii çok küçük bir şeymiş gibi görünüyor ama bu konsantre bir yağ karışımı. Bunu başka bir şişenin içerisine koyuyorsunuz. Hem sinek kovucu, bakın sinek öldürücü değil, sinek kovucu. Hem de aynı zamanda ortama güzel bir koku veren bir içerikti. Bu da cam geri dönüşüme gidebilir. Metal bir şeyi var, kapağı var. Bu da geri dönüşüme gidebilir. Ama büyük ihtimalle bunu yıkayıp yeniden kullanacağım. Geçen sene Jardin'in güneş kremini kullanıyordum. Dibini sıyırdım, bayağı bitirdim. Bunu da temizlemek üzere kenara ayırdım. Buna yine geri dönüşüm atabilirim çünkü cam. Cam %100 ve sonsuz kez geri dönüşüyor. Metal de öyle biliyorsunuz. Şu tüp de %100 ve sonsuz kez geri dönüşüyor. Plastik diş macunu tüpleri her ne kadar geri dönüştürülebildiği söylense de geri dönüşmüyor. Bakın sıfır. Sıfır. Bu da geri dönüşüyor. Ama bunu da cam olduğu için kolaylıkla temizleyebileceğim için yıkayıp yine bir nemlendirici yapabilirim. Önümüz zaten yeni yıl olduğu için yeni yıl hediyeleri içerisinde bunun içerisine soya mumu, Hindistan cevizi yağı, lavanta yağı ile birlikte böyle güzel, hoş kokulu bir nemlendirici yapabilirim ve arkadaşlarıma hediye edebilirim. Güneş kremi olarak bunu kullanıyorum. Bitirmediğim için bunu göstermiyorum ama bir sonraki videoda bundan bahsedeceğiz. Soltis'in bir önceki videoda şöyle söylemiştim. Soltis'in güneş kremlerini çok seviyorum. Keşke ambalajı farklı olsa demiştim. Ve onlar başka bir ambalajda ürün yaptılar. Hep şey diyoruz ya, sevdiğiniz markalardan vazgeçmek zorunda değilsiniz. Markalardan talep edin. Yani içeriği için ne istiyorsunuz?
İçeriğinin mesela daha temiz içerikli olmasını mı istiyorsunuz? Organik sertifikalı olmasını mı istiyorsunuz? Vegan olmasını mı istiyorsunuz? Cruelty free dediğimiz o deneysiz, zulümsüz olanlardan mı istiyorsunuz? Bunun için sertifika almasını mı istiyorsunuz? Ambalajının metal, cam gibi geri dönüştürülebilir ya da yeniden doldurulabilir bir ambalaj olmasını mı istiyorsunuz? Lütfen markalardan, sevdiğiniz markalardan talep edin. Ben de talep ettim. Tabii ki sadece benim talebimle değil, birçok kişinin talebiyle Sothys artık güneş kremlerini değiştirdi. Bu 35 benim kullandığım. Bir de 50 var içeride. O da bitmek üzere. Bir sonraki bitenler videosunda muhtemelen eklerim. Saç ürünlerine geçelim. Öncelikle katı şampuanlar. Bu Miseca'nın Titan ve Verene. Nasıl okunduğunu bilmiyorum. Çok üzgünüm. Katı şampuanlarını kullandım. Ve aynı zamanda Mustela'nın bu katı şampuanını kullandım. Bu üçünü aslında tek başıma kullanmadım. 2 kişi kullandık. 6 ayda 3 katı şampuan kullandım. Bakın burada zaten diyor ki 2 tane şampuana bedel. 2 büyük içinde su olan şampuana bedel. Kısmen bunlar da öyle. 2'den biraz daha fazla olduğunu söyleyebilirim bunların. Bu 75 gram. Bunlar 105 diye hatırlıyorum. Evet, 105. Bunlar daha büyük. Bu 2 şampuana bedel. Bunlar da 5 şampuanı falan bedeldir birlikte diyorum tahminim. 2 kişi kullandık. Siz benim kadar seyrek yıkamasanız da saçlarınızı 6 ayda 3 katı şampuan kullanın. Benim 2 katım kadar şampuanlayın saçlarınızı. Yani 2 ayda bir katı şampuan kullanacaksınız. Düşünün. Yani katı şampuanların zaman, zihin ve para olarak daha ekonomik olduğunu söylemem gerekiyor. Mustela'nınki biraz daha yumuşak bir ürün. Vücut için de uygun. Ben çok sevdim. Bundan bir tane daha var. Önümüzdeki bitenlere de onu ekleyebilirim diye düşünüyorum. Şu ikisini de çok sevdik açıkçası. Bir tanesi kuru ve yıpranmış saçlar için şu. Bu her saç tipi için uygun. Önce bunu kullandım. Yaz sonunda da bunu kullanmıştım. Çünkü yazın gerçekten saçlar çok yıpranıyor. O güneşten, deniz tuzundan vesaire çok fazla yıpranıyor. Sonra da bunu kullanmıştım. İkisinden çok memnun kaldım. Açıklamaya zaten kullandığım bütün ürünleri koyarım. Kendinize bakarsınız. Bunları geri dönüşüme göndereceğim. Jardin'in dibini sıyırdığım saç bakım yağı. Çok severek kullanmıştım gerçekten. Bitmesine çok üzüldüm. <gasps> Gerçekten yeniden kendime bundan alırım diye düşünüyorum. Bu da bir sprey şişede cam olduğu için yıkanabilir ve yeniden kullanılabilir. Zaten bu sprey şişeleri ben kullanıyorum. Kendi yüz serumumu yaptığımı daha önce söylemiştim. Bu tip ürünleri de orada kullanıyorum. Ya da bunları yanımda hidrolatı, bunlar daha küçük olduğu için yanımda hidrolat taşımak için de kullanıyorum. Hyaluronik asit var. Simya evinden. Yüzüm için de kullanıyorum hyaluronik asit ama bunu saçım için kullanmıştım. Ay, Simya Evi'nin ürünlerini çok seviyorum gerçekten. Gerçi bu ürünlerin, bu markaların hepsinin ürünlerini çok seviyorum. Simya Evi benim galiba zehirsiz kozmetiklerde ilk kullandığım, yani birçok kişinin zaten ilk kullandığı marka olabilir. Hatta şöyle söyleyeyim, zehirsiz kozmetikçilerin de öncüsüdür kendileri, canlarımız. Saçlarımı duştan sonra tararken hyaluronik asit sürüyorum. O nemin hapsolmasını sağlıyor. Bu zaten bir internet akımı, trendi görmüşsünüzdür. Ama hekimler de bunu onaylıyor. Benim de işime yaradığını söyleyebilirim. Bu da geri dönüşüme. Ha gerçi damlalıklı şişe işe yarıyor ya. O çok gerçekten çok işe yarıyor. Galiba geri dönüşüme gitmeyecek. Yaz boyunca kullandığım bukle dostu bu ürünü göstermek istiyorum. Medifera'nın gerçekten çok iyi. İyi bir jel kıvamında. Saçlarınızı yıkıyorsunuz, tarıyorsunuz. Bu jelle bütün böyle saçınıza yediriyorsunuz. Ondan sonra istediğiniz şekilde şekil verebiliyorsunuz. Daha bukleli bir yapı olması isterseniz ona göre bir kurutucu kullanabilirsiniz. Benim öyle kurutucum yok. Alayım mı almayayım diye çok düşündüm. Belki önümüzdeki yazı alabilirim. Ama benim derdim zaten böyle bukle bukle saçlar olması değil. Dalgaların, buklelerin kabarmamasıydı. Benim saçlarım kıvırcık bu arada aslına bakarsanız. Ama saçları kıvırcık kullanmak gerçekten çok zor oluyor. Dolayısıyla ben şöyle bir hafifçe düzeltiyorum. O yüzden saçlarım böyle <laughs> dalgalı görünüyor ama saçlarım bayağı kıvırcık. Medifera'nın bu ürünü yaz boyunca benim çok işime yaradı. Çünkü yazın daha çok saçlarınızı yıkıyorsunuz. Yani normal olarak daha çok ıslanıyor. Dolayısıyla her gün kurutamazdım saçlarımı. Bununla kendi kendine kurumaya bıraktım. Bu çok güzel bir ürün. Dalgalı, bukleli, kıvırcık saçları olanlara öneriyorum. Önümüzdeki yaz yeniden kullanacağım büyük ihtimalle. Ağzı açık bir şişede yeniden kullanılabilir bir ürün. Olmazsa geri dönüşüme de gider. Yine bir saç ürünü göstereceğim. Claren'in bu kuru şampuanı. Claren bunu göndermişti. Kuru şampuana ihtiyacım olmadığını düşünüyordum aslına bakarsanız. Bir de şampuanla birlikte gönderdi. Plastik bir ambalajda şampuandı. Kullandım bu arada, çok güzel bir şampuan. Bildiğim kadarıyla katı ürünleri de var Claren'in. Ona da bakabilirsiniz. Benden sonra kardeşime verdim. Kardeşim memnuniyetle kullandı. Muhtemelen bitirmiştir. Onun ambalajını gösteririm. Bu ürüne ihtiyacım olmadığını düşünmüştüm. Açıkçası ben kuru şampuan çünkü benim saçlarım öyle kolayca yağlanmıyor falan diye düşünmüştüm. Gönderince ama geldi yani, kullanayım dedim. Bu arada çok güzel bir içeriği var. Uzun zamandır da kuru şampuan kullanmadığım için heyecanla kullandım ve çok iyi. Gerçekten çok iyi. Benim gibi kahküllü olan kişiler bilirler. Saç yağlanmaz ama kahkül ayrı bir özen ister. Hatta şu hareket vardır, bakın şurasını sadece şurasını yıkarsınız, kurutursunuz. Ben de öyle yapıyordum tabii ki. Ama bununla birlikte öyle bir derdim olmadı. Sadece kahküllerime böyle pıs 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 sürüp o görüntünün toparlanmasını sağladım. Yazın kullandım ve öneriyorum. Çok iyi. Bu arada aerosol şişeleri geri dönüşebiliyor.
Vücut ürünleri, şampuan gibi sabunlarda da katı ürünler kullanıyorum. Dolayısıyla bu jilin lavanta kil sabunu ürününün ambalajı bu. Vücudum için onu kullanmıştım. Çok memnuniyetle kullandım. Cildim için başka bir ürün kullandım, bitmediği için buraya koymadım. Bir de şunları göstermek istiyorum size. Çünkü gıda topluluğunda, yani alışveriş grubumuzla birlikte zeytinyağı sabunlar almıştık. Onların ambalajları bunlar. Tabii ki ben vücudum için zeytinyağı sabunu kullanıyorum, biliyorsunuz zaten. Bunlar da, bunların geri dönüşüme gitmesine gerek yok. Bu komposta gidecek. The Purest Solutions'ın toniği. Şimdi bu tonik bitti. Tamam mı? Bu tonik bitti ve pet 1 numara. Tabii ki normalde geri dönüşüme göndermem gerekiyor. Ama marka şöyle bir şey yapmış. Bir refill gönderdi. Yani bunun içinde 2 şişelik ürün var. Bunu koyacağım ve bu şişeyi kullanmaya devam edeceğim. Bakın, markalardan talep edin, markalardan talep edin, markalardan talep edin. Bunu hep söyleyeceğim. Ben yerel markalardan bir adım daha ileriye gitmesini ve yeniden dolum istasyonları yapmasını talep ediyorum. Bu güzel adımları daha da ileriye götürmelerini talep ediyorum. Toniğimi kullanmayan bu şişeyi kullanmaya devam edeceğim. Şu anda başka bir şampuan, saç kremi ve maske kullanıyorum. Onun ambalajları burada ama bir sonraki bitenler videosuna ekleyeceğim. Aslında kendi deodorantımı kendim yapıyorum ama bu dönem iki farklı deodorant kullanıyorum. Onu da bir sonraki videoda anlatırım diye düşünüyorum. Renkli kozmetik için de bu çok sevdiğim göz kalemim bitti. <laughs> Komposta. Peki bunun dışında hiç başka kişisel bakım ürünü kullanmadım ve tabii ki regl olduğum için bir takım ürünler kullandım. Regl kabı kullandığım için bir çöpüm atığım yok. Yıkanabilir ped kullanıyorum. Yıkanabilir makyaj pedi kullanıyorum. Çelik jilet kullanıyorum. Dolayısıyla burada herhangi bir ihtiyacım yok. Bitenler videosuna eklememe gerek de yok. Bu ürünlerin hepsini yeniden yeniden kullanırım, kullanmaya devam ederim. Size de öneriyorum. Açıklamaya zaten hepsini bırakacağım. Kendinize dikkat edin, abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi de bekliyorum. Hoşçakalın.